Merhabalar arkadaşlar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte şöyle ayıcık figürü yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ben arta kalan iplerimi bu şekilde değerlendirdim. Sizler de artan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Ördüğünüz örgüye göre bu şekilde süslemeler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben video çekimim için şöyle arta kalan iplerim var. Bu şekilde sizler ile paylaşacağım arkadaşlar. Bu ayıcık figürümüzü atkılarınızda, berelerinizde, çantalarınızda, çocuk yelekleri, kazakları, elbiseleri bu şekilde atkılarda süsleyebilirsiniz. Örgüye dair her yerde kullanabilirsiniz. Her alanda süslemelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir ipim var. Tığım 2 numara 1.75 milim. Bir adet makasım var. Bir tane de şöyle ucu küt bir tane yorgan iğnesine benziyor. Etamin iğnesi arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İplerimi göstermeyi unuttum arkadaşlar. Şöyle gri burnunu yapmak için gri ve gözlerini, ağzını, burnunu yapmak için siyah ipim ve kahverengi ip ile yapalım. Bu şekilde iplerim var. Hemen yapımına geçiyoruz arkadaşlar. İpimi aldım. Şöyle sihirli halka ile de başlayabilirsiniz. Bu şekilde yapıyoruz ve alttan ipi çekiyoruz. Bu şekilde yapamıyorum der iseniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincirimizi oluşturalım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben zincirimi çekmiş bulundum. Devam edelim. İsterseniz sihirli halka ile de başlayabilirsiniz. Hemen 3 zincirimi çekiyorum. İçerisine arkadaşlar üçlü trabzan yapıyorum. İçerisine 12 tane üçlü trabzanımı dolduruyorum. 5, 12 tane, 12 tane trabzanımı doldurdum. Kaydırma tekniği ile başladığım noktanın tepesine birleştirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde halkamızı zincir değil de sihirli halka ile de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tercih sizin. Hemen 3 zincirimi çekiyorum. Dibine battım ve üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar onun yanındakinin trabzanın dibine batıyorum. Tekrar üçlü trabzanımı yaptım ve tekrar aynı yere batıyorum.
Aynı yere battım. Üçlü trabzanımı yaptım arkadaşlar. 12 tane trabzan üstüne aralarına çiftli trabzanlar yapıyoruz. Battım. Tekrar aynı yere tekrar battım. Bakın çift batıyorum battığım yere. Tekrar onun dibine battım. Bir battığım yere tekrar batıyorum. Bu şekilde etrafını dolanalım arkadaşlar. Ve son olarak dibine batıyorum. Kapattım. Toplamda 28 tane trabzan olacak ve başladığım noktaya kaydırma tekniği ile birleştirdim. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Tekrar 3 zincirimi çekiyorum. Dibine battım. Üçlü trabzanımı yaptım ve tekrar aynı yere batalım. Üçlü trabzanımı yaptım arkadaşlar. Tekrar arasına tek trabzan yapıyoruz. Tekrar onun yanındakine battım. Tekrar aynı yere battım. Bu sefer bir çift bir tek, bir çift bir tek şeklinde devam ediyoruz. Çift battım. Onun yanındakine tek batıyorum. Tekrar yanındaki trabzana battım. Çift batıyorum arkadaşlar. Üçüncü sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Onun yanındakine tek, çift, aynı yere tekrar batalım. Bir tek bir çift şeklinde devam edelim. Sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Bakın bu şekilde oldu. Bir zincir çekiyorum. Şimdi sık iğne yapıyoruz tepelerini arkadaşlar. Şu kulak kısımlarını yapıyoruz bu sıramızda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ve 9 tane trabzan sık iğnemizi yaptık. Pardon, özür dilerim. Şimdi bir zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Aynı yere 9. sık iğnenin dibine ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ve bunu iki kere yapalım. 2 tane yaptık. Sonra aynı yere kulağını oluşturacağız arkadaşlar. Üçlü trabzanımı yaptım. Toplamda 3 tane oldu. Ve 4, 5, 6, aynı yere 7, 7, 8, 8 tane yaptım ve 9.'yu ikili trabzan yapalım arkadaşlar. 2 tane trabzan yaptım ve 10.'yu aynı yere batıyorum. İkili trabzan şeklinde bitirdim ve dibindeki trabzanın arasına çelmeden, yani tığımın başına dolamadan battım arkadaşlar. Bir kere de geçirdim. Buraya 2, aralarına 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Bakın kulağımızın teki oluştu. Bu şekilde kulak oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar diğer kulağını aynı şekilde yapalım. Bir zincirimi çektim. 9 tane sık iğne yaptım arasına ve aynı yere bir zincir çektim. 2 kere de geçiriyorum. 1, aynı şekilde ikinci defa geçirdim. Tığın başına doladım. Şimdi 3 kere de geçirdim. 1, 2, 3 oldu. Dördüncüyü 3 kere de 5, 6, aynı yere 7, 7 kere battım. 8 arkadaşlar ve dokuzuncuyu ikili trabzan şeklinde yapıyoruz. Tekrar 10.'yu ikili trabzan şeklinde bitiriyoruz. Ve dibine batıyorum. Bakın şuradaki dibe battım. Dibine batmaya çalışın arkadaşlar. Ve bir kere de geçirdim. Tekrar sık iğneme devam ediyorum. Aralarına batarak bu şekilde başladığım noktaya gelesiye kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Saymanıza gerek yok burada. Başladığınız noktaya gelene kadar aynı şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, son olarak battım ve başladığım noktaya batıp kaydırma tekniğiyle birleştirmemi yaptım ve bir zincirimi çektim. Şu kadar ipim arttı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben artan ipimi değerlendirdim. Şapkalarda, berelerde kullanmak istiyorum. Daha sonra sizler de ipinize göre figürler yapabilirsiniz. Süslemelerinizi o şekilde de yapabilirsiniz. Artı kalan iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Şapkalarda, berelerde dikmek için kullanırsınız. Arkaya gizliyoruz arkadaşlar. Artan ipimi de atmıyorum. Daha sonra bir kenara koyup dikme işlemlerinde kullanıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde artan iplerimi de atmıyorum. Tekrardan kullanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakın arka kısmını bitirdik. Şimdi burun kısmını yapıyoruz. Ben bu kahverengi ipime beyaz kullandım arkadaşlar. Beyaz da yapabilirsiniz burun kısmını. Gri de yapabilirsiniz. İstediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. İki ayıcıma beyaz kullandım. Buna gri kullanmak istiyorum. Ve bu sefer sihirli halka ile başlayalım arkadaşlar. Hem de size göstermiş olayım. Şöyle başladım. Tek olarak 2, 3, 4 zincir çektim. İçerisine 3 trabzan yaparak 8 tane trabzan yapalım arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın bunu yaptık. Bu şekilde Kapatıyoruz. Sıktırın sıktırabildiğiniz kadar. 8 değil de 10 yapalım arkadaşlar trabzanlarımızı. Büzülecek gibi duruyor. Diğerlerine 8 yaptım ama 10 yapalım. 8 de yapabilirsiniz. 10 da yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ve kapatıyorum başladığım noktaya. Arkadaşlar bakın bu şekilde. Bir zincirimi çektim. Dibine batıyorum. Sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Ve yanındaki trabzanın arasına battım. Tığın başına dolamadan bu şekilde sık iğne yapalım. İki kere batıyoruz. Tekrar onun yanındakine batalım. Bir kere battım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bakın ipimizi kopartmayalım. Tekrar onun yanındakine battım. Aynı yere tekrar sık iğne yapıyoruz. Etrafını bu şekilde dolanıyoruz arkadaşlar. Bir battığım yere tekrar batıyorum. Yani iki defa batıyorum. Onun yanındakine battım, bir defa battım. Tekrar bir kere battım, tekrar battım. Ve son olarak trabzanımıza battım. Burası bizim başlama noktamız arkadaşlar. Başlama noktasına kaydırma tekniğiyle birleştirdim ve bir zincirimi çektim. Bakın bu şekilde sık iğne, evet ile tekrar dolanıyoruz. Bir zincirimi çektim. Dibine batıyorum. Bir kere de geçirdim. Aynı yere tekrar batalım arkadaşlar. Ve onun yanındaki sık iğnenin arasına battım. Buraya bir tane yaptım ve tekrar onun yanındakine batıyorum. Çiftli olarak batıyorum. Bir tek bir çift şeklinde devam ediyorum. Buraya tek battım. Onun yanındakine çift batıyoruz arkadaşlar. Bir tek bir çift şeklinde sıramızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar. Burun kısmını bitirdim. İpimizi arkaya gizledim, temizledim videomuzun uzamaması adına. Şimdi diğer kahverengi ipim ile yaptığım ayıcığımızı alıyorum ve ortasına şöyle şu şekilde gelecek şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Bakın şurası birinci sıramızın bu noktasına gelecek şekilde burayı da böyle tutuyorum, tam ortaya dengeliyorum arkadaşlar. Ve şuradan şu birinci sıradan değil ikinci sıra şuradan başlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle arkasından batırıyorum ve geçirdim. İpimizi ikiye katladım arkadaşlar. O şekilde yaptım. Tekrar tekrar şey yapmak istemedim. Siz tekli olarak da yapabilirsiniz. Şöyle yan kısmına batıyorum. Ağız kısmını oluşturmaya başladık. Bakın bu şekilde tekrar ortadan batıyorum.
Battım ve ortadan geçirdim arkadaşlar. Tekrar bu tarafa, bakın bu tarafa batmıştık. Şimdi bu tarafa, şuraya battım ve çekiyorum. Şöyle bakın. Sonra tekrar orta kısmına batıyorum. İğnem kötü olduğu için biraz zorlanabiliyorum arkadaşlar. Orta kısımdan battım. Tekrar geçirdim arkadaşlar. Şimdi şuraya orta halkamızın ortasına batıyoruz ve ipimizi geçirelim. Geçirdim arkadaşlar. Biraz aksaklıklar olabiliyor. Özür dilerim, konuşamadım. Tekrar orta yerden battım. İpimi geçirdim ve şuraya batalım arkadaşlar. Battım. Sonra orta yerden tekrar batıyoruz. Bakın orta yerden battım, tekrar geçirdim ve çapraz bir şekilde buraya batıyorum. Tekrar ortaya batıyorum arkadaşlar. Ve bu sefer de buradan battım, geçirdim. Bakın bu şekilde tekrar batıyorum orta yerden. Burayı dolduruyoruz arkadaşlar sırayla. Burayı sırayla dolduralım. Şuraya batıyorum. Tekli de yapabilirsiniz ipi. Çiftli olduğu için tekrar tekrar batmak istemedim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ve son değil, çapraz olarak buraya da batalım.
Battım arkadaşlar. Bakın burun kısmımızı doldurduk. Şimdi şuradan batıyorum. Bakın buradan iğnemi geçirdim ve şuradan ortadan batalım. Tekrar toparlamak adına ve tekrar diğer taraftan batalım. Ve tekrar ortadan batıyorum. Bakın bu şekilde burnumuzu tamamladık arkadaşlar. Burnumuz biraz büyük oldu burada. Burada küçük oldu. Diğer tarafta bu şekilde. Bu da biraz yamuk olmuş. Sıkıntı yok. Bakın bu seferki burnumuz çok güzel oldu. Şimdi şu kulak kısmının şu orta yerden battım. Gözümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Battım ve çapraz bir şekilde bakın 2 ilmek sonraya battım. Bu şekilde çaprazımız oluşuyor. Bakın buradan da geçirdim. Diğer tarafa şuraya batıyorum. Şöyle çapraz oluşacak arkadaşlar. Şöyle tek gözümüzü oluşturduk. Tekrar şu kulak hizasından şuraya batalım. Şuradan battım arkadaşlar. Şöyle batalım. Ya da şuraya batalım. Battım. Bakın 1 2, şu 1 2 şuraya batıyoruz. Ve tekrar 2 ilmek sonrasına buraya battım. Ve onun 2 ilmek sonra karşısına batıyoruz. Evet arkadaşlar bakın gözümüz oluştu. Bu şekilde gözümüzü yapalım. Ayıcımız oluştu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu şekilde gözlerinizi tamamladınız mı? Ayıcığımız bitti. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu ipimizi arkaya bu şekilde sıkılaştırıp koparabilirsiniz. <clears throat> Ya da koparmadan ördüğünüz örgünüzün üzerine dikmeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ayıcığımız bitmiştir. Bu şekilde ayıcıklar yapıp süslemelerinizde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.